Merhaba arkadaşlar, ben David. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber gerçek Beast Games oyunlarını oynayacağız. Roblox'ta Beast Games oyunu çıkmış. Herhalde herkes artık Beast Games'i izliyordur Prime Video'dan. Ben son bölümüne kadar izledim arkadaşlar. Çok heyecanlı, çok güzel yapılmış bir yarışma oldu. Heyecan veriyor ve bayağı beğendim ben. Bugün de Roblox'ta o oyunu gerçek oynayacağız. Şimdi burada canavar oyunları bölüm 8 diyor. Herhalde 8 bölüm var. Biz laf uzatmadan direkt oyuna giriyoruz. Evet, oyuna girişimizi yaptık. Bakalım ne olacak, neler bekliyor oyunda. İlk etapta bizi ne bekliyor şu an? Loading diyor ve uçağın içindeyiz. Bir kapı var. O uçağın içine umarım çift sıfır saçımız var falan ve atlayacağız herhalde. Oo, aşağıda dağlar var. Atladık. Tamam, paraşütsüz şu anda atladık aşağı doğru. Beast Games şehrine uçuyoruz arkadaşlar. Bastık. Aa, uçuyoruz, paraşütümüz var. Vay vay arkadaşlar bakın. Burası Beast Games şehri. Bakın bu o bina, adam filmin şeylerini karelerini koymuş. Arkadaşlar burası mükemmel bak. Yemin ederim böyle hayal yeri gibi bir yer bak. Şimdi buraya indik. Beast Games'e hoş geldiniz. Amazon Prime'deki tüm yeni bölümleri yakalayın ve haftalık olarak yeni zorluklar oynayın. Tamam, let's play diyoruz. Beast City'ye hoş geldiniz diyor. Güzel, hoş geldik. İnanılmaz challenge'lar oynayacaksınız diyor. Her hafta yeni Beast Game Challenge'ı gelecekmiş. Güzel. Beast Box kazan. Burada Beast Box kazanıyorsun herhalde. Jeton gibi bir şey. Onları bir şeylere harcayacağız. Tamam, tekerdeki bir ödül alacağız kendimize. Çarkıfelek'teki. Beast Box'ları markette harcayabiliyormuşuz. Şimdi burada oyuna girebiliyoruz ama biz bir araştıralım etrafı. Şimdi burada bakın helikopter var. Başka ne var burada? Beast Games Prime yazıyor. İşte ne bileyim futbol sahaları, basketbol sahaları arkadaşlar çok renkli ve güzel bir haritaya benziyor. Biz de şimdi direkt oyuna girelim bence uzatmadan. Girdik mi şu anda? 50 oyuncu toplanması lazım. Evet, 50 oyuncu. 12 saniye içinde başlayacak. Arkadaşlar sizce nasıl olacak? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve bana destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 1 saniye ve oyun başladı. Işınlanıyoruz. Çok merak ediyorum. Cidden çok heyecanlıyım. Oyun nasıl olacak? Bizi ne bekliyor? Başladık. Yeterlilik için bir çuval yarışma. Nitelikli rakipler sosyal bir şans oyununa katılır. Aa, bu küp oyunu çok şey oyun ya. Tamam. Engellerden kaç ve atla. Çuval oyunu olacak. Oynarız ya, sıkıntı yok. Seviye atlamak için saat dolmadan yarışı tamamla. Güzel, tamamlayacağız. 3, 2, 1. Koş! Şimdi nasıl gidiyor? Ha, atlayacağız. Tamam. Güzel. Muzlara değmemek lazım. Bombalardan patladık patladık şimdi. Kurabiye geliyor. Atla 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 atla. Arkadaşlar burada full space. Aa, geri gittik. Full geri gittik. Tamam, bir dakika. Strateji lazım. Aa, bomba patladı. Ne yapacağız anlamıyorum. Muzlar var. Bomba geliyor şimdi. Dur. Hop. Güzel. Böyle duracağız biraz. Tamam. Hayır. Dur, bomba geldi. Atla.
Atla ve birinci mi tamamlamak lazım? Koş koş koş, muza değme. Vay, bomba patladı, bomba patladı. Koş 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 koş. Hayır, bomba patladı. Çok zor bu oyun ya. Arkadaşlar 15 saniyemiz kaldı, hadi. Hadi bomba bomba bomba. Tamam, bombayı atladık, güzel güzel güzel. Muz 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 muz. Geç geç geç. Evet, kazandık. Nitelikli diyor, kazandık. Güzel arkadaşlar. 3 saniye kala kazandık. Yarışmacılar 3 kişiden oluşan gruplara ayrılıyor. Güzel, ayrılalım bakalım. Her grup bir taş kağıt makas oyunu oynar. Tamam. Gruptaki her yarışmacı benzersiz bir seçim yapmalı. Okey, yapacağız. Her turda her küpten bir rakip çıkarılacak. Vay, bakalım biz mi çıkacağız yoksa başkaları mı? Evet, şimdi bizim grup burada 3 kişilik. One Piece'ten Monkey D. Luffy var. Bir tane de sarışın var. Biz varız. Seçmem lazım. Hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kağıt mı? Kağıt seçtim. Ha, bana taş ve makas kalıyor. Ben taş dedim. Taş dedim, umarım doğru çıkar. Ben taşa bastım. Ve makas mı? Makas. Oh, hayatta kaldık. Öldü. One Piece gitti. Tamam, yeni bir gruptayız. Güzel, şimdilik hayattayız. Doğru seçimler yapmamız lazım. Bence bu sefer makas kağıt çıkacak. Bilmiyorum. Makas dedim. Makas dedim. Umarım doğru seçmişimdir. Umarım doğru seçmişimdir ve ben kağıt, lütfen kağıt, lütfen makas. Tamam, kalıyorum ben yine de. Beraber oldu. Aynı şey oldu. Değil mi? Evet, kaldım. Güzel. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Şimdi yeni gruba geldik. Bu yeni grupta ilginç bir grup. Başladık. Bu sefer kağıt. Kağıt seçiyorum. Kağıt. Umarım şansım. Makas mı? Makas mı seçecektim? Yok, kağıt ya, kağıt. Kağıt tamam, yine aynı şeyi seçtim. Bu bile güzel yani. İlla kazanmamız lazım değil ama hayatta kalıyoruz. Güzel. İlerliyorum şu an. Taş, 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 taş kaldı zaten. Benim gönlüm taş diyor, hissediyorum. Aynı grupta mıyım? Aa, aynı gruptayım. Sadece yeni kişiler katılıyor. Elenenler yerine yeni yeni kişiler geliyor. Kazandım. Hayır, kazanmadım.
Hayır, kazandım. Sen kaybettin.
Aa, elendik arkadaşlar ya. Üf, 4. sırada diyor. Toplam oyuncular. Ben elendiğimde 17 oyuncu kalmış. Çuval yarışı yerleştirmesi 14. olmuşum çuval yarışında. Çuval yarışında 54 saniyede geçmişim. Güzel. Play again diyoruz. Deneyeceğiz, deneyeceğiz ve kazanacağız. Arkadaşlar yeniden oyuna başlıyoruz. Şurada bir şey var. Bu oyna diyor. Tamam, Beast Game'i ikinci defa geçmeye çalışacağız. İkinci defa. Bence ben alırım ya. Bu sefer alırım. Oradaki hatam şans aslında orada. Hata da yok. Güç de değil, zeka da değil. Başladık. 13.500 Beast Box'larım var benim. 13.500 param var diyelim. Dolarım var diyelim. Bu sefer stratejiyi biliyoruz. Bomba geldiğinde duracağız. Üstünden atlayıp devam edeceğiz. Muzlara değmemek lazım. Bir tane daha bomba ve bitirdik. Bu sefer bir saniye kala bitirdik. Ama yine de bitirdik yani. Sıkıntı yok şimdi. Düşünmem lazım. Şans, şans. 20.000 Beast Box'larımız oldu. Kağıt, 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 kağıt. Net kağıt. Bak. Ya taş seçtim ben. Değiştirdim ya da. Hayır, değiştiremem artık.
Makas. Hayır. Yine eğlendik ya. Bu sefer bence almam lazım. Üçüncü kere oynayacağım. Geçmem lazım. Bu küp oyununu en azından geçmem lazım. Şöyle bakalım şuraya ya bak. Şu bina işte. O oyunların oynandığı bina. Yukarıda film kareleri oynanıyor arkadaşlar. Hemen göstereyim ya, 9 saniye var. Bakın şurada film kareleri oynanıyor. Gerçek mükemmel yapmış adam. Gerçekten güzel yapmış. Beast'in kendisi yapmış bu arada. Roblox'ta herhangi bir oyun üreten değil. Beast kendisi yapmış ve çok güzel olmuş tabii. Hadi bakalım 3. turda artık almamız lazım arkadaşlar. O küp oyununu geçmem lazım. Bayağı taktım ben. Çuval kolay. Çuvalı geçiyoruz zaten. Geçen çuvalı 1 saniye kala geçtim biliyor musun? 1 saniye kaldı geçtim. Aa, bir şey diyeceğim. Benim Beast Box'larım var bir sürü. 42.000. Bir markete gidelim mi? Dükkan. Canavar şehri dükkanı diyor. Şuradan bir şeyler alalım kendime ya. Dükkana girdik. Dükkandan ne alabiliriz? 250.000 diyor. 5 milyon, 1 milyon Beast Box. Allah Allah, nasıl alacağız biz? O zaman yanlış markete girdik. Bir dakika. Eminasyon treni falan filan. Işınlanma diyor. Artık ışınlandık arkadaşlar. Bildiğiniz şans oyunları arkadaşlar. İlk oyun tamam. Fiziksel oyun. Güç oyunu. Ama şimdi şans. Makas. Makas. Uzun süredir seçmiyoruz makası. Göreceğiz bakalım. Oturalım şöyle. Hadi lütfen lütfen lütfen. Değiştirmeyeyim. Değiştireyim. Değiştireceğim. Kağıt dedim.
Aa, gerizekalı.
Aa!
<laughs> Keşke değiştirmeseydin.
Ha yok, değiştirememişim.
He, değiştirmemiş.
Tamam, değişmiyor. İyi ki değişmiyor ha.
<laughs>
Tamam, şimdi bu sefer direkt taş alıyorum, taş. Yok hadi lütfen hadi. Ben gözümü kapattım. Size bıraktım. Ben kapattım gözümü. Hadi hadi. Makas. Kağıt eminim.
Kağıt yapma.
Kağıt eminim.
Yapma. Bak makas çıkacak.
Makas seçemem de artık. Yok rahatım ben bak. Hadi hadi hadi. Ben ne seçtim?
Sen kapattın. Kağıt seçtin.
Kağıt mı seçtim ben?
Evet.
Kağıt seçtim. Güzel. Tamam, kağıt seçmişim. Of güzel. 3. turdayız.
Dur.
Taş, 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 taş.
Taş dedin ama kağıt çıkacak şimdi. <laughs>
Kağıtsız kazanıyorum. Ha, kağıtsız da kaybediyorum.
Hayır, kazan. Kaybediyorsun.
Lütfen.
Ya.
Hayır ya, hayır, hayır.
<laughs> 8 oyuncu varmış bak.
8 oyuncu mu? Ben elendiğimde.
Evet.
Oh, oh. Burayı bir gezelim ya biraz zamanımız varken. Futbol oynayalım biraz ya. Dur harbi futbol oynayalım. Dur. Aa, altın bilet. Altın bilet aldım. Aldın mı? Altın bilet aldım. Ha, 25 tane altın bilet toplarsak evcil hayvanımız oluyor. Dur bir gol atalım ya. Gol atalım. Gol gol. Dur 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 dur. Şöyle. Aa, dur şuradan vuralım. Şuradan vur. Ve hadi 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 hadi. Aa, o bile girmedi. Onu bile yapamadık ya. Susi. Şimdi takımlar bir dizi oyunda yarışacak. Aa, bu sefer farklı bir oyun. Kupa pon. Kupa pon diyor bu. Kupa pon. Ha, şey atacağız. Top bırak. Top bırak. Top atacağız herhalde. Bilmiyorum, anlamadım. Ve bilmece. Ne bilmecesi? Aa, canavar oyunları para biriminin adı nedir falan filan. 3 oyundan en iyi 2 oyunu kazanan takım bir oyun bir kupa pon. Şimdi bardağın içine top atacağız. Topu takımınızın fincanına atın. Okey, atacağız. Kolay. Basket oynardım ben. Çok oynardım. En fazla atış yapan takım oyunu kazanır. Hadi bakalım. Hangisini atmamız lazım? At. Attık mı?
Olmadı mı? At. At bakayım, dur dur sen şurada. Şurada at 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 at. At. At girdi. Güzel girdi. Şurada at. At. Girmedi. At. Girmedi. Şöyle biraz. Biraz şöyle bu sefer. Ah girmedi. Nasıl yapacağız? Tamam. Şöyle atalım bu hizadan. Ve girmiyor. Niye girmiyor? Şöyle atalım. Geç kalıyor. Şöyle. Girdi. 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 Şöyle. Girmiyor. Niye girmiyor? Çok zor arkadaşlar ya. Tamam. Onu da şöyle geç kaldı. Tamam. Şöyle atalım. Girdi. Girdi. Ateş et. Ateş et diyor. Ateş ettik. Başkasınınkine girdik ya. Ha yo, bonus bir round mu ne? Karışık bir oyun. Eğlenceli bir oyun ama. İçine hadi hadi lütfen nişan et. Nişan al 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 hadi. Pembeler öndeyiz biz şu an. 22, maviler 10. Almamız lazım arkadaşlar. Bu oyunu almamız lazım. Elenemem. Burada bu sefer elenemem artık. Hadi şu golden'ı atalım. Bu golden ne veriyor? Heh, girdim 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 girdim. Girdim. Ve şuraya yine ne kadar olmaz? Ha, süre bitmesi lazım. Süre sonucunda en çok puan olan takım alacak oyunu. Hadi bakalım. O zaman biz atmaya devam ediyoruz sonuna kadar. Atabildiğimiz kadar. 5 saniye kaldı. At. Girdi. Girdi. Artı 200 para var. Pembe takım kazandı. Ben pembe takımım değil mi? Mavi değildim değil mi ben? Oyun 2 top bırak. Top bırak ne? Top bırak. Şimdi top bırakı göreceğiz. Biz pembeydik ve hayatta kaldık. Ha, topları toplu. Gökyüzünden düşen topları yakala. Vay, çok eğlenceli oyunlar ha. Tam o bölümdeki oyunlar gibi. Burada koşup top yakalayacağız. Top geliyor, top geliyor. Top, top, top. Pembe takımım ben. Pembe takımım, tamam. Şuradakini al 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 al.
Bomba yakalama da.
Al. Ha, bomba yakalamayacağız. Bomba yakalamayacağız. Da nasıl oluyor bu oyun ya? Çok zor ya. Ay alamadık. Çok zor ya. Kontrol aşırı zor. Bunu aldık. Güzel. Hadi alın şu topları, toplayın. Elenmek istemiyorum. Bu ne? Bonus bonus diyor bak. Para diyor ha, para. Çok iyi ilerliyoruz. Şu an ben durmamam lazım. Bakmamam lazım. Ben baktım mı benim her şey bozuluyor. Full gidiyor benim. Mavi takım 50'ye top yakalandığında kazandı. Yes.
Hayır.
Yes. Güzel. Kaybetti mi? 57 ya bizimki.
Sizde 53.
Her iki takım da bir oyunu kazandığı için aniden ölüm geçiyor. Aniden ölüme geçiyor mu? Ha, 1-1 devam. Bulmaca. Trivia diyor. Canavarın para biriminin adı nedir? Ama bu Türkçe. Bunlar aynı canavar faturaları diyor. Cevabınızı göndermek için ilgili düğmeye tıklayın. Arkadaşlar sorular herhalde imkansız olacak. Bir de çevirme yanlış ya.
Para biriminin adı nedir diyor.
Üçü de aynı, hangisi şimdi? Canavar oyunları para biriminin adı.
Yok, para, fatura.
Canavar faturaları. Oraya koş.
Tamam gitsen de ben <laughs>
Biz de oraya gidelim. Ya yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Üçgen. Ama bence biliyordur bu oyunu. Mayın la. Cevap. Ne? Gittik, elendik. Ha yo yo. Finger on the app game ne? Ben nereden bileyim? 50 bin dolar. 50 bin yok, herkes buraya. Eyvallah. Buraya. Buraya. Susiler. Tamam buraya. Pembe 0, mavi 0.
100 bin dolar diyor. Hep yuvarlak veriyor. Tamam. Cevap yuvarlak o zaman. Cevap yuvarlak ya. Yapacak bir şey yok. Ha, Feastables, Feastables, Feastables. Nereye yuvarlağa gidiyorsunuz dayı? Feastables. Bu güzel. Kolay bu. Burada bir puan alıyoruz Feastables. Böyle kolay sorular gelirse böyle devam ederiz biz. Feastables 4 diyor. Tamam. Feastables, evet. 1 puanla pembe takım önde şu an. 1 puanla pembe takım önde. Ha, mavi takım da 1 yapmış. Game show. Game show. Game show. Game show. Game show. Bence berabere bitecek. Maviler de biz de aynı bilgiyi biliyoruz çünkü.
Sen bilmedin.
Nasıl bilmedim?
Ha, bilmişsin.
Bildim. Korkutma beni. Beni korkutma.
Diğeri bilmiş.
Bilmedi falan deme. Game show. Tabii ki game show. It's easy bro. It's very easy.
300 artı.
300 plus million, 300 plus million, 300 plus.
300 artı.
Buraya gelin, buraya, buraya, buraya. Dayı nereye gidiyorsun dayı, buraya. İzlemediniz mi abi Mr. Beast hiç ya? Buraya gelin. Yes. Doğru cevap. Doğru cevap 3 kişi. Oh, see. This game both teams had three correct answers. Okay. Berabere kaldı. Benim dediğim gibi. Berabere kaldı. İki takım da kazandı bu oyunu. O anlamı diyor. En çok puan alan kazanan olacak. Aa, bizim takım 89 puan kazanmış, o 77.
Kazandı.
Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Beast Games'i kazandık. 2. Bölüm 2 bu mu?
Küleler.
Kuleleri kazandık. Kuleleri kazandık. Güzel. Dekomedi. Dekomedi 04. Şu. Nerede? Mouse nerede? Bakın şu biz arkadaşlar. Hareket eden, zıplayan. Wow! Kazandık. Arkadaşlar bugün sizinle beraber çok eğlendik bence. Beast Games oynadık ki gerçekten ben de çok eğlendim. Ve bir sürü denemeden sonra olsa da kazandık oyunu. Yani bölüm 2'yi kazandık. Kuleler oyunu kazandık. Hem bilgimizle kazandık, hem gücümüzle kazandık. Parmak gücümüzle. Full şeye bastık. Boşluğa bastık zıplamak için. Sonra ne vardı? Şans oyunuyla kazandık. Her şey mükemmeldi arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı, aşağıdan kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.